Ceyda'cığım, sen hemşireyle beraber Kartal'la ilgilen, odasına yerleştirin.
Sonra babamla konuşacağım.
Ben öyle baktım. Şey diye.
Haklısın. Her evin girişinde böyle şeyler olmuyor sonuçta. Millet girişte paltosunu falan bırakır, bizde bu. Halam da pek diğer halalara benzemez. Amca yokluğu çektirmiyor sağ olsun.
Kız halaya çeker derler aslında ama keşke azıcık daha bana çekseymişsin. Sen şimdi hemşire kızımızı Kartal'ın yanındaki odaya yerleştir.
Balkan abim o oda Ömer'e verilecek demişti.
Öyle mi?
Hı hı.
Odasını alsın bari. Açtır bir yatak, başucunda uyusun. Tövbe estağfurullah. Nerede görülmüş fedailerin evde kaldığı. Hadi bakalım. Evimize hoş geldin.
Gel. Ben sana evi gezdireyim. Burası salonumuz.
Sen git yat dinlen. Çok işimiz var sonra.
Yo, işimiz şimdi. Şu an. Bunu yapanı bulacağız.
Bizim elimiz armut mu topluyor? Bulundu.
Kim?
Gürbeyler. Abin içeride büyük abilerini indirmişti ya. İşte o da o.
Onlar değil. Adnan'ı ara.
Uşağın mı var lan?
Uzanamıyorum ben. Görüntülü.
Ne görüntüsü lan? Başlatma görüntüsünü. Al. Kendin ara.
Buyur İskender Bey. Kartal. Vay be. Çok şükür. Nasılsın?
İyiyim abi. Zahmet verdik sana da oralara kadar, kusura bakma.
Olur mu öyle şey? Söyle bakalım.
Abi şu tamirhanenin arkasındaki dorselere doğru gidersen. kırk beş G bir.
Eyvallah. Kartal. Korkuttun bizi ha.
Devrilmedik daha.
Neyin peşindesin?
Sana bu yemi kim attı? Oyununu bozmanın peşinde.
Aç.
Evet Kartal. Kadronun yarısı burada. Aç! Burası da yedek kulübesi.
Ne lan bunlar?
İşte bize sıkan adamlar. Gürbeler yaptı dedin ya. Bak bakalım bir, öyle bir halleri var mı?
Adnan yorduk seni. Kusurumuza bakma sen.
Olur mu öyle şey? Bir isteğiniz olursa söyleyin. Çocuklara söylerim, gereğini yaparlar. Hadi selametle.
Ben tır dorsesinde iki abimi kaybetmişim. Gösterdiğin şekle bak. Ter bastı. Ne diyeceksen de. Ne gösteriyorsun bana racon racon? Söyle. Başlarındakini getirsinler buraya. Ötekileri de ilk gemiyle en uzak yere sallasınlar.
Bu gürbeyleri ne zaman aldırdın diye sormayacak mısın? Soru o çünkü. Balkan hapisten çıktığı günün bir gece öncesi. Ya.
Onlar yapmadı diyorsun.
Gürbeyleri kim söyledi sana?
Barbaros. Barbaros bizi şaşırttı mı diyorsun?
Göreceğiz diyorum.
Heh, Zeynep çantamı odaya bırakır mısın? Tabii. Bu tarafta Balkan abimle Yıldız ablamın odası var. Yukarıda babam kalıyor. Oraya kimse izinsiz geçmez. Biz bile yani.
Abla sen hemşire misin? Bak benim de hemşirecilik oyuncaklarım var. Oynayalım mı? Senin böyle kepin yok mu?
Artık takmıyoruz biz.
Ne yapıyorsun bakayım sen? Gel buraya, darlama kimseyi, uyku saatin.
Heh, halacığım döndün mü? Kartal abim seni sordu, özlemiş.
Tamam, ben uğrarım yanına.
Ee, Kuzey, Balkan abimin oğlu.
Memnun oldum. Bu arada teşekkürler. Herkes size anlatıyor.
Görevimi yaptım ben.
Niye teşekkür ettin? Neyi anlatıyorlar?
İşinde çok iyi olduğu için. Peki senin bir yerine bir şey olursa bundan sonra nereye gidecekmişsin? Bu ablaya. Anlaştık mı? Çık.
Bu taraftan. Kartal abimin odası üst katta. Senin odanı da onun yanına hazırladık.
Bu Kartal abimin odası, bu da senin.
Ha. Çantaları bıraktım. Kartal abimle ilgili herhangi bir yardıma ihtiyaç olursa müştemilattayım hemşire hanım.
Normalde pek girmez mi korumalar bu katlara?
Neden sordun?
Öyle sordum. Merak ettim.
Hmm. Sevgilin yok mu senin? Güzelsin de.
Yok.
Hasan abi Güllü evli.
Babanın koruması.
Rahmetli amcamın oğlu. Aynur yenge vardı ya aşağıda. O da rahmetli amcamın karısı.
Herkes akraba mı?
Bir tek Yaman değil. Tek bekar o. Ama onun da aklında biri var herhalde. Ben yemeği sorayım. Sen mutfakta yersin, tamam mı?
Tamam.
Bu saat dokuza geldiğinde gelmiş olacağım, tamam mı?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.